Eşitsizliğinin çözüm kümesi A. Diğer eşitsizliğin çözüm kümesi B olmak üzere A kesişim B kümesinde bulunan tam sayıların toplamı kaçtır? Önce A'yı bir irdeleyelim. iki x eksi yedi mutlağı kapat artı üç büyüktür sıfır. Bu üçü karşıya at eksi geçer. Yani mutlak değer iki x eksi yedi büyüktür e, kaç? Eksi üç. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin biliyorsunuz en küçük değeri sıfırdır. Değil mi? Dolayısıyla burada ben x'e ne yazarsam yazayım burası en küçük sıfır gelecek. Yani her halükarda eksi üçten büyük gelecek. O zaman buradaki çözüm kümesi A aslında reel sayıların kendisidir. Şimdi B'ye bakalım. Mutlak değer x eksi üç, eksi altıyı karşıya at artı altı geçer. Mutlak değerden kurtulmak için eksi altıyı alt sınır yap. X eksi üç, burası da altı. Her tarafa kaç ekle? üç ekle. Eksi altı artı üç, eksi üç küçüktür x küçüktür dokuz. Şimdi zaten e, bu da B kümesi. B kümesi. A kümesi reel sayılardan oluşuyor. B kümesi buradan oluşuyor. O zaman B kümesinin alabileceği elemanlar aslında A kümesinde de var. Çünkü A kümesi zaten reel sayılar. O zaman sadece o zaman şunu düşün mesela A kesişim B, eğer ki B kümesi A kümesinin alt kümesi ise o zaman kesişim zaten B kümesidir. Aslında direkt B kümesinin elemanlarının toplamını soruyor bize. Buradaki e, tam sayılar nedir? Hemen yazalım onları. Yazıyorum. Eksi iki, eksi bir, sıfır değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Zaten şurası birbirini götürüyor. O zaman biz şuraya bakacağız. üç, yedi, beş daha on iki, on sekiz, yirmi altı, yedi daha yirmi altı, yedi daha otuz üç mü yapıyor? Evet, otuz üç yapıyor. Dolayısıyla cevap buradan C seçeneği.